Ve değerli izleyenler, Merkez Bankası piyasalardaki beklentinin üzerinde indirim yaptı. Faiz %12'den %10.5'e düştü. Kararın ardından dolar önce rekor kırdı, sonra eski seviyesine geriledi. Piyasalardaki son durumla devam ediyoruz.
150 baz puan faiz indirdi. Bu da piyasalar aslında gerçekten çok büyük sürpriz oldu.
Faiz düştü de biz mutfağımızı toparlayamazken nasıl altını düşünelim yani?
Fiyatlar düşmüyor, aynı yani.
Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. 150 baz puan faizi düşürdü. Faiz oranı %12'den %10,5'a inmiş oldu.
Ne zaman geldi bu faiz indirimi?
Emin az önce saat 2'de.
Kiraları indirsinler. Ev sahibiler kudurdular lütfen.
Kararın ardından dolar tarihi rekorunu kırdı. Dolar 18 lira 80 kuruşu gördü.
Ancak barınamadı.
Peki bu karar piyasalar açısından sürpriz mi? Döviz ve altın nasıl etkileniyor? İşte para ve altın piyasalarında son durum.
Piyasaların beklentisi 100 baz puan düşüreceği yöndeydi. Ancak 150 baz puan düşürdü.
Kısmen biraz işler durdu. Ne alıcı ne satıcı var şu anda.
Bize ucuz geliyor. Geliyoruz burada bozduruyoruz dolarları, euroları.
Nereden geliyorsunuz?
Bulgaristan.
Allah yardımcınız olsun. Ben yurt dışında kalıyorum.
Gelelim dövizdeki anlık duruma. Saat şu anda 15. Doların alışı 18 lira 71 kuruş, satışı 18 lira 74 kuruş. Euro'ya dönelim. Euro'nun alışı 18 lira 32 kuruş, satışı ise 18 lira 37 kuruş.
Önümüzdeki günlerde psikolojik olarak 19 seviyelerini kıracağını düşünüyoruz.
Uzmanların beklentisi yıl sonunda doların daha da yükselebileceği yönünde.
Dolar euroyu dövmeye devam ediyor. Politika faizinin yerini kur korumalı sistem aldı. Doların da şu anda gerçek fiyatı 21 lira bandıdır.
Bir yandan da gözler altında çünkü bu aralar yerinde durmuyor altın. Saat şu anda 15.15. Gram altının piyasada kapalı çarşıdaki satışı 1004 lira.
Çeyrek altında da 1620 lira alış, 1640 lira satış.
Tam altın 6550, Cumhuriyet altın 6730 TL şu anda.
Sene sonu altın 1150-1200 olur.